Tarih boyunca kahramanlar iyilik için bu mücevherleri kullandı. Bu mucizelerin ikisi diğerlerinden daha güçlü. Uğur böceğinin küpesi yaratmanın gücünü barındırırken kara kedinin yüzüğü de yok etmenin gücüne sahipti. Efsanelere göre bu iki mücevheri de aynı anda kontrol edenler mutlak güce erişir.
Arkadaşın arkadaşının isteğini çevirmek çok ayıp bir şeydir.
Akuman çıkana kadar seninle arkadaş da olamayız biz.
Ha!
Bu arada Halk Moto bir hediyem var. Bayağı hoş. Kedikli izim.
Ha! Sana da kedi bizim.
Ne?
Kalmayacak ve güven bana. Sınıfta ya da hiçbir yerde Adrian'a yaklaşmadığından emin olacağım. Diğerlerinden biraz daha az aptal görünüyorsun. Bu yüzden sana son bir şans vereceğim. Ya benimle olursun ya da bana karşı.
Marinette dikkat et. Bir okuma.
Yeteneği ve kara kedinin yok etme gücü işte. Bu iki mucizeyi birleştirmeyi başaran kişiye bir kez gerçekliği değiştirme hakkı verilir ve geçmişi tamamen silebilir.